Türkiye'de toplu aşılama başladı dedik. Ankara'ya gidelim. Murat Sekban bizi bekliyor. Gelişmeleri, son gelişmeleri Murat'tan alalım.
Sağlık Bakanı ve Bilim Kurulu üyelerinin ardından tüm Türkiye'de hastanelerde sağlık çalışanlarına aşılama süreci de başladı. Bizler de Bilkent Şehir Hastanesi'ndeyiz. dokuz numaralı aşı odasındayız ve burada barkod okuma işlemi yapıldı. Ardından da e, onay geldikten sonra da aşılama süreci de başlıyor olacak. Onayın verilmesiyle birlikte burada e, barkod yapıştırılacak ve hemşire hanımlar da e, aşılama sürecine başlayacaklar. Öncelikle e, geçmiş olsun diyelim, hemen burada geçelim. Ee, en başından mı karar verdiniz yoksa e, fikriniz değişti mi?
Hayır, tabii ki en başından beri aşı çalışmaları başlar başlamaz yaptırmakta kararlıydık.
Bu süreçte aslında en çok riskli grup sizlerdiniz. Bu mücadelenin baş kahramanı da sizlerdiniz. Neler hissediyorsunuz?
Şöyle, şimdilik heyecanlıyım diyebilirim. Tabii ki zor ve uzun bir süreçti ama inşallah yakın zamanda aşılarla birlikte de aşacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi barkod okuma işlemi de tamamlandı. Çünkü her bir aşı bir kişiye özel geliyor. O barkod o ismin altına yazıldı, yapıştırıldı ve sırada aşılama işlemi var. Ee, dediğimiz gibi Türkiye'nin dört bir yanında seksen bir ilde aşı odaları kuruldu ve sağlık çalışanlarına ilk adımda bu mücadelenin baş kahramanı olan sağlık çalışanlarına yapılıyor aşılama işlemi ve ardından da gruplara ayrılacak, dört adımda yapılacak. altmış beş yaş üzeri ve riskli grupta çalışanlar sırayla olacak ve son adımda, dördüncü adımda da diğer çalışanlar olacak. Merkezi hekim randevu sistemi üzerinden vatandaşlar önceliklerini yine e-nabız üzerinden sorgulayabilirler ve randevuyu aldıktan sonra da aşılama işlemine gelebilirler. Geçmiş olsun diyelim, aşınızı oldunuz. yirmi sekiz gün sonra ikinci doz için geleceksiniz. Acı oldu mu?
Hayır, şu anda herhangi bir şikayetim yok.
Peki buradan vatandaşlara bir tavsiyeniz olur mu?
Kesinlikle maske, mesafe, hijyen, kendilerini korumaya devam etsinler ve muhakkak aşılarını olsunlar istiyoruz.
Çok geçmiş olsun diyelim. Evet, dokuz numaralı aşı odasında da aşılama işlemi tamamlandı. Bir sağlık çalışanımıza daha aşı uygulandı ve sırayla gün boyunca devam edecek. Sabah sekiz buçuk itibariyle başladı. yirmi dörde kadar da tüm Türkiye'de seksen bir ilde aşılama çalışması yapılacak. Bizler Ankara'da, başkentte Bilkent Şehir Hastanesi'ndeydik. Bu süreci gün boyunca takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Murat Sekban'a çok teşekkür ediyoruz. Covid on dokuza karşı beklenen aşılama bugün başladı. Şimdi İstanbul'dayız. Emirhan Ergen bizlerle birlikte olacak. Ayrıntıları Emirhan'dan alacağız.
Evet, bizler de Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz ki burada da aşılama çalışması sabahın ilk ışıklarıyla beraber başladı ve Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tam yedi aşı odası bulunuyor ve bu aşı odalarında aşılama çalışmaları da sabah saatlerinden itibaren de başladı. Geride bıraktığımız gün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilk aşıyı olmuştu ve tüm Türkiye'yi aşı olmaya davet etmişti. İşte o davetin ardından da bugün itibariyle hastanelere aşılar geldi ve sabah saatlerinden itibaren tüm yurtta aşılama çalışmaları başladı. İşte Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde de bu şekilde aşı odaları oluşturuldu ve oluşturulan bu aşı odalarında öncelikli gruplar ilk olarak aşılanıyor. Şu anda da altıncı aşı odasına şöyle bir geçelim. Burada da birazdan aşılama çalışması yapılacak. İşte şu anda hemşire hanım bu noktada aslında aşıyı hazırlıyor. Hemen kendisine soralım, hazırlık aşamasını sizden alalım lütfen.
Dolabımızdan çıkardığımız gibi önce aşı enjektörümüze aşımızı çekiyoruz. sıfır bir, sıfır beş milim kadar. Çektikten sonra iğne ucumuzu değiştiriyoruz.
Çok kısa bir sürede aşı zaten hazırlanabiliyor değil mi?
Evet, hemen uyguluyoruz şimdi.
İşte aşı olmadan önce aslında şunu da belirtmemiz gerekiyor. Son altı ay içinde pozitif vaka olmuş kişiler aşı olamıyor ve aşı olmadan hemen önce de bir ateş ölçümü gerçekleştiriliyor. Ve bu ateş ölçümüyle beraber aşı olmaya hazır kişiler bu noktada aşı koltuğuna oturtturuluyor ve aşı uygulaması gerçekleştiriliyor. Efendim size de soralım, neler hissediyorsunuz? Şu anda dakikalar sonra aşı olacaksınız.
Şimdi tabii aşılanmayı aylardır bütün dünya gibi biz de bekliyoruz. Covid pandemisinde e, yapılan mücadelede en önemli aşamalardan biridir aşı. Bugün bunu olmaktan, Türkiye'de başlamasından çok memnunuz.
Hemen herkesi davet ediyor musunuz hocam?
Tabii ayrıca tabii bu aşıyı araştırdık. Güvenilir bir aşı olduğunu, koruyuculuğunun yüksek olduğunu da biliyoruz. Onun için gönül rahatlığıyla da bu aşıyı olduk. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Çok geçmiş olsun. Herhangi bir acı var mı?
Covid pandemisinin hiçbir acıyı yok. Sağ olsun. Elleri hafif derler Anadolu'da. Arkadaşlarımızın, onlara teşekkür ediyoruz ama yani Covid pandemisini sonlandırmak ancak aşıyla ve tedbirlerle mümkün olacak.
Çok geçmiş olsun hocam.
Bu konuda herkesin hassasiyet göstermesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok geçmiş olsun. İşte bu şekilde aşılar olunuyor. İlk olarak sağlık çalışanları aşı oluyor ve riskli gruptaki kişiler aşı oluyor. Tabii ki daha sonra yirmi sekiz gün sonra burada ilk dozu olan kişiler yine ikinci dozu için aslında aşı koltuğuna oturacaklar. Tabii ki işte aşıyı dakikalar önce bu noktada bir hemşire hanım hazırladı. Randevu sistemi, e-nabız üzerinden randevu sistemi ile beraber aslında randevular alınabiliyor. Eğer öncelikli gruptaysanız e-nabız üstünden yaptığınız randevu sistemiyle oluşturduğunuz randevularla beraber özellikle hangi hastanede aşı olacağınızı o noktada öğrenebiliyorsunuz. Bu bilgiyi de izleyicilerimizle paylaşmış olalım. Tabii ki Türkiye'ye otuz otuz bir Aralık tarihinde Çin'den üç buçuk milyon doz Aşı gelmişti ve o üç buçuk milyon dozluk aşı da on dört gün boyunca ekipler tarafından incelendi ve incelemenin ardından aşının güvenilirliğinin onaylanmasıyla beraber bu noktada artık tüm Türkiye'de aşılama çalışmaları başladı. İşte bu şekilde bir barkodlar oluyor. Hemşire hanımlar bu noktada barkodu okutuyorlar. Daha sonra randevusu olan kişiler buraya gelip aşı odasında hemşireler tarafından aşı yapılıyor. Tabii ki ilk doz bu. yirmi sekiz gün sonra ikinci dozu da gerçekleşecek bu aşının. Çok geçmiş olsun tekrardan bu arada. Hemen tabii ki şöyle hastanenin aslında ortamını da sizlere gösterelim. Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi İstanbul'un önemli hastanelerinin başında geliyor. Bu noktada da hastanelerin yatak kapasitesine göre aşı odaları oluşturulmuş durumda ve şu anda Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tam yedi aşı odası oluşturuldu ve bu noktaya gelen kişiler de randevu sistemiyle odalara tek tek alınıyor ve odalara tek tek alınmasının hemen ardından da aşı uygulaması gerçekleşiyor. Bu noktada sabah saat dokuz itibariyle aşı çalışmaları başladı ve şu anda da bu aşı çalışmaları hala daha devam ediyor ve gece yirmi dörde kadar da bu aşı çalışmalarının devam edeceğinin altını çizmekte fayda var. Randevusu olan kişiler bu noktaya gelecek ve aşı odalarına tek tek alınacaklar ve bu noktada hemşireler tarafından aşı uygulaması da yapılmış, gerçekleşmiş olacak. Tabii ki İstanbul'un tüm hastanelerinde işte aynı bu şekilde aşı odalarının oluşturulduğunu belirtelim. Bu noktada aslında ilk olarak sağlık çalışanları hastanelere geliyor ve tabii ki onlar Covid on dokuzla mücadelede aslında tüm Türkiye'de en ön safta yer alan isimlerdi. Tabii ki ilk olarak sağlık çalışanları bu noktada aşı olacak. altmış beş yaş üstü olan kişiler ve yine aynı zamanda riskli grupta bulunan kişilerin de aşı olacağının altını çizelim. Şu anda da zaten e, bu noktada aslında e, hemşire hanımlar da hazır bekliyor ve aşı olacak kişiler de e, odalara tek tek alınarak aşı çalışmaları gerçekleştiriliyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Aşı olmak isteyen kişilerin e-nabız üzerinden bir randevu oluşturması gerekiyor. Eğer riskli grupta değilseniz, eğer öncelikli gruptaysanız zaten o sistem size bir randevu oluşturuyor ve sizi bir hastaneye yönlendiriyor. Ancak e, riskli grup, e, öncelikli grupta değilseniz e, bu noktada herhangi bir şekilde e, bir e, herhangi bir şekilde her, e, aşı olamıyorsunuz. Çünkü e, o öncelikli gruplar ilk olarak aşılama çalışması yapılacak ve daha sonra da e, kalan kişiler e, aşılarını gerçekleştirecek. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. E, şu dakika itibariyle Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sabah saatlerinden itibaren aşı, aşı uygulaması başladı ve gece yirmi dörde kadar sağlık çalışanlarıyla beraber bu aşı uygulaması devam edecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Emirhan Ergen'e teşekkür ediyoruz. İstanbul'da ve Ankara'daki son duruma baktık. Şimdi Anadolu'ya gidelim. Erzurum'da Mehmet Geçgel bizi bekliyor. Aşılama orada ne aşamada? Mehmet'e soralım. Hangi hastanedesin Mehmet? Son durum nedir?
Evet, yaklaşık on aydır geçirdiğimiz sancılı süreçte pandemi sürecinde bugün Türkiye'de önemli bir adım atılıyor. Bizler şu anda Erzurum Mareşal Çakmak Devlet Hastanesi'ndeyiz. Erzurum'da aşılama çalışmaları sabah erken saatlerde başladı. Mareşal Çakmak Hastanesi'nde ilk aşıyı Erzurum İl Sağlık Müdürü Gürsel Bedir yaptırdı. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu risk gruplarını haftalar öncesinde belirlemişti. Kimler hangi öncelikle aşı olacak bu belirlenmişti ve o risk grupları arasında ilk sırada koronavirüsle uzun süredir yılmadan mücadele eden ve en önde saf tutan sağlık çalışanları yer alıyor. Bu sabah itibariyle seksen bir ilde eş zamanlı olarak aşılama çalışmaları başladı. Bizler de şu anda Mareşal Fevzi Çakmak Devlet Hastanesi'ndeyiz. otuz Aralık'ta Çin'den getirilen üç milyon doz aşı için Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun on dört gün süren analizlerin ardından acil kullanım onayı geldi ve bu sabah erken saatlerde seksen bir ilde eş zamanlı olarak koronavirüs için ilk aşı çalışmaları başladı, aşılama çalışmaları başladı. Türkiye'de bir milyon yüz bine yakın sağlık çalışanı bulunuyor ve üç milyon doz aşı getirilmişti. Bunun bir milyon yüz bininin ise sağlık çalışanları yaptıracak. Bu sabah itibariyle seksen bir ilde eş zamanlı aşılama çalışması başladı. Ancak bunun öncesinde Merkezi Hekim Randevu Sistemi M H R S üzerinden ve Alo yüz seksen iki üzerinden sağlık çalışanlarının randevu oluşturması gerekiyor. Sizler de şu anda aşılama çalışmalarını ekranlarınızda canlı olarak görüyorsunuz. Aşı odalarında bir süredir hazırlıkları devam ediyordu. Geçtiğimiz günlerde onlar da tüm noktalarda tamamlandı ve aşı olacak kişiler artık aşı olacak kişileri aşı odaları beklemeye başlamıştı. O özel aşı odalarında koronavirüs aşısının ilk dozu uygulanacak. Tabii bu e, sürede de aşıların da şeffaf bir şekilde uygulanacağını ifade edelim. Özellikle Sağlık Bakanı'nın özellikle altını çizdiği bir nokta vardı. Aşı sürecinin şeffaf ilerlemesi her şeyden önemli demişti Sağlık Bakanı. Bu noktada da önemli bilgiler vermişti. Türkiye'ye ulaşan her aşı için kare kod yapıştırılmış durumda. Üzerlerinde kare kod bulunuyor. O kare kodlarda isimlerle eşleştirilmiş durumda. Yani bir aşının eşleştirildiği kişinin dışında başka birine ikinci dozunun uygulanması mümkün olmayacak. Aynı zamanda yine online sistem üzerinden aşıların saklanması, koşul, saklanma koşulları da aşı olan kişiler tarafından e, izlenebilecek, e, analiz edilebilecek. Şu anda bu noktada da aşılama çalışmalarını da sizler şu anda Erzurum Mareşal Fevzi Çakmak Hastanesi'nden canlı olarak izliyorsunuz. otuz Aralık'ta gelen üç milyon doz aşı için Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun on dört gün süren analizlerinin ardından acil kullanım onayı gelmişti ve bugün itibariyle Bugün itibariyle de aşılama çalışmaları başladı. Tabii ilk aşıyı da Erzurum'da İl Sağlık Müdürü Gürsel Bedir yaptırmıştı. Ben hemen ona da e, nasıl hissettiğini sormak istiyorum. Sayın Sağlık Müdürüm, e, geçmiş olsun, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
E, nasıl e, hissediyorsunuz şu an kendinizi? Aşı yaptıralı yaklaşık bir yarım saat oldu.
Evet, gayet iyiyim. Ee, herhangi bir yan etki veya herhangi ona benzer bir tarz hiçbir şey olmadı. Yani halsizlik, yorgunluk veya ateş hiçbir şey olmadı.
Gayet iyi durumdayım.
Şu anda e, aşı yaptırdığınız süre zarfından itibaren iyi hissediyorsunuz kendinizi aşının da. E, aşı ile ilgili neler söylersiniz? İkinci dozda olacaksınız. Bunun için randevu ile ilgili neler ifade edersiniz?
Evet, e, birinci dozu olurken tabii arkadaşlarımız ikinci dozu için de randevu kendileri oluşturuyorlar. Bizim de yirmi sekiz gün sonra ikinci doz için randevumuz oluşturuldu. İnşallah yirmi sekiz gün sonra ikinci dozumuz da olup tam bağışık bir vaziyette e, bu savaşımıza devam edeceğiz. E, biliyorsunuz Sayın Bakanımız dün akşam kendileri aşı olarak e, kampanyayı başlattılar. Bilim Kurulu üyelerimizin de hepsi aşı oldular. Biz de tabii e, Erzurum ili olarak bütün Türkiye'de olduğu gibi bu sabah aşıyı başlattık. Önce kendimiz vurulduk, sonra vatandaşlarımızın e, büyük bir teveccüh gö- göstermesini bekliyoruz. Sağlık çalışanlarımız gördüğünüz gibi yüksek bir oranda bir katılım yaptılar. İyi gidiyor şu anda aşılama çalışmalarımız, yüksek bir katılım var. İnşallah vatandaşlarımız da bu şekilde yüksek bir katılım gösterip e, aşılama çalışmalarını e, iyi bir şekilde sonuçlandırmış olacağız. Çok seri gideceğiz, hızlı bir şekilde gideceğiz. Mümkün olan en kısa sürede en çok kişiyi aşılacak tarzda gideceğiz. Çünkü bu aşı bizim artık şu anki elimizdeki en güçlü silahımız. Bizi hem hastalıktan koruyacak hem de pandemiyi bitirecek olan şey aşı. Dolayısıyla e, büyük bir özveriyle bugüne kadar e, gösterdikleri gibi büyük bir özveriyle sağlık çalışanlarımız yine e, olayın başındalar. Önce kendileri, sonra vatandaşlarımızı en kısa sürede aşılayıp yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet, Erzurum'da e, sabah erken saatlerde ilk bin kişi randevu almıştı. Bugün bu hastanede üç bin kişinin aşılanması hedefleniyor. İki gün içerisinde de Erzurum'da toplamda on dört bin beş yüz personelin aşılanması hedefleniyor diyelim. Erzurum'dan sözü tekrar merkeze bırakalım.